Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Ya Erdoğan güzelim ya, sen de bizi enayi sandın ya.
Estağfurullah abim, ne?
İnan bu hırsıza verelim bak. Beykoz, Beşiktaş, Çekmece, Büyükşehir. Hangisine bakacak? Esenyurt. Nasıl vereceğiz ona? Nasıl vereceğiz? Diploma sahte, hakim de karar verdi, dün söyledi. Neye bakacaksın, neye söyleyeceksin? Ne söyleyeceksin? Her şey güzel olacak. Bak bir sene önce yaptığı işler hepsi 100 milyar, 100 milyar hayali ihale. İzledin? Yani kanal kanal değil de bütün kanallarda. Şimdi gel, gel efendime söyleyin şeye ver. İmamoğlu'na ver. Tayyip'in hizmetlerini sayarsak saymaz ki sayılmaz. Ama pahalılık var. Bilhassa emekli var. Köprüler, barajlar, İHA'lar, efendime söyleyeyim denizdeki ulaşım, PKK sorunu kime bakarsa millet kardeş yalan atıyor. Zengindir. Vallahi billahi zengindir. Ben de emekliyim. Ama emekli tek maaşlı kiralı olsa pahalıdır. Pahalıdır. Ama samimi söylüyorum, vatandaş yalan söylüyor. Gidiyorsun lokantaya dolu, gidiyorsun tatillere. Gider bilir misin şimdi yer ayır bakayım Bodrum'a. Yer ayır bakayım. Yok diyor, yok diyor. Lokantalara bak, giyime bak. Herkesin ayağında hem yazlık hem kışlık. Bak bak ayaklara bak. Kimse var mıdır? Ben yaşlı olduğum için biliyorum. Ne yamalı, neyli giyim vardı, ne şey vardı. Ama vatandaşa bakıyorsun, vatandaş diyor kardeşim, oho İmamoğlu. İmamoğlu, CHP bana göstersin birisi bir CHP'nin bir hizmeti, bir eseri varsa. Var mıdır bir eseri? Yani taraf olarak değil, var mı hizmet? Hizmet hiç göstersin bir hizmet.
Yoruma yazarlar abi.
Nasıl?
İzleyenler yoruma yazar.
Yazsın, yazsın, yazsın. Hizmet göstersin. Biz ona da saygımız var diğerinde. O da Türkiye için çabalıyor, Türkiye için hizmet ediyor. Ama yok ki böyle bir şey.
Olsa veririm diyorsun.
Yok tabii ya, biz partili değiliz. Biz de veririz. Neden vermeyelim?
Sağ ol abi.
Hadi güle güle size. Hangi kanal bu?
Teşekkür. YouTube kanalıyız. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan.
Erdoğan. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu? Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu abla.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sağ ol. Olası bir erken seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İnşallah olur. İkisi de olmasın ama. Bizim daha böyle dürüst insanlara var, ihtiyacımız var. İkisi de dahil yani, anladın mı? Ülkenin daha Vallahi var.
Kim var abi? Mansur Yavaş.
Olsun, Mansur Yavaş olsun.
Olsun mu? Siz abi.
Olsun olsun. Mansur Yavaş.
İmamoğlu Erdoğan olsa?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Erdoğan mı İmamoğlu mu abla?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Vatanı Türkiye'yi kurtarıyor.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan abi.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Benim ya. Başka kimse yok. Ben kendimden başka kimseyi tanımıyorum.
100 bin tane imza toplayabileceğim mi abi?
Ben mi?
Evet.
Allah içinse toplarım.
Evet.
Allah içinse.
Toplayamazsan abim.
Ben mi?
Evet.
<laughs> Gönül rızaları varsa toplamışım demektir. Ben oy vermem ki. Herkes oyunu bana versin.
Sağ ol abi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Evet. Ablam merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu ablam?
Ne Erdoğan'ı? Geldik aç gidiyoruz. Ne Erdoğan'ı?
İmamoğlu'na verir miyiz?
Tabii veririm. Niye vermeyeyim?
Nedeni var mı?
Nedeni bir sürü nedenleri var. Ne anlatacağım şimdi? Göreceğim, onu da göreceğim. Bakırköy'e geldik aç gidiyoruz. Bak bir çöp yiyemiyoruz. 12 bin lira aylık veriyor bana beyimin emekli maaşını. Ne olacak? Kira ya 1,5 milyar yakıt parası gelmiş. Ne olacak oğlum bu? Ha? Ki bu hiç bu düşünmüyor mu acaba bu insanların ne yiyorlar, ne içiyorlar? O kadar etrafına topladıklarına veriyor. Maaş dağıtan bir koskoca cumhurbaşkanı ya. Ne olacak bu bizim halimiz? Evinde yemek hiç alışveriş yapmıyor ki adamcağız ya. Her şey ampodan geliyor. Alıştılar hazır yemeğe.
Sağ ol ablam.
Yani çok o kadar perişan durumdayız ki inşallah az kaldı.
Soralım kardeşim. Hanımefendi merhaba. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu diye sor.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Size soralım abim. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Vallahi ikisi de değil.
Kim?
Vallahi bu ülkeye kim gelecekse, bu ülkenin vatandaşlarına kim sahip çıkacaksa o.
İkisi aday olsa?
İkisi aday olursa İmamoğlu deriz tabii.
Mecburiyetten mi?
Mecburiyetten yani.
Mansur Yavaş mı İmamoğlu mu?
Ha, Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Ha, aynen.
Ama İmamoğlu olsa mecbur.
Mecbur baba.
Sağ olun.
Bak kendi insanımızda sahip çıkmıyorlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İşsiz güçsüz niye bir iş bulmuyorlar?
İşte.
Ya çocuğu yazık günah değil mi?
Ya. Aynen. Sağ ol ablam. Nasılsın? Hoş geldin. Bak hep seni soruyorlar. Diyorlar ki arkanda duruyor, arkanda duruyor. Kimdir o diyorlar. Ajan mı diyorlar. Kimsin abim sen? Yazıyorlar diyor arkanda duran kim? Merak ediyorlar seni abim. Selam söyle. Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkürler. Sağ olasın. Hayırlı Ramazanlar abim.
Evet, devam edelim. Erdoğan İmamoğlu ablam. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Gider Erdoğan derim ben.
Neden ablam?
Ya ne bileyim hani biz çocukken hep daha çok hani tüp zamanı şuydu buydu diyoruz hani yoktu. Şimdi iyi diyoruz ama şimdi hayat şartları da böyle kötü olunca da bazen de diyorum çok da iyi değilmiş diyorum bazen de hani.
Abim çekti gitti sanırım.
O şimdi yani herhalde <laughs> kırgın gibi bir şey herhalde.
İmamoğlu mu? Kırgın mı Erdoğan'a? Önceden Erdoğan diyordu.
Önceden Erdoğan'dı.
Hemen kaçtı gitti. Evet.
Aynen öyle. <laughs> Ya şimdi aynen.
Ama siz hala Erdoğan diyorsunuz.
Ama şimdi gerçekten hani Allah hepimize yardım etsin. Hayat şartları o kadar zorlaştı ki. Hani kirasıydı, şusuydu, busuydu. Tamam bu da ama öyleymiş.
Diyorlar ki bütün dünyada var bu.
Şimdi Avrupa'dan Almanya'da benim ablalarım var. Diyor ki Leyla diyor hani sen sadece burayı söylüyorsun ama her yerde öyle diyor. Hani kimisi söylüyor ki işte böyle şöyle. Değil diyor. Biz orada diyor hiç yatırma yok diyor. Çocuğu, çoluğu hep çalıştırarak diyor. Bugünlere hani geldik diyor. Hani siz burada diyor yatıyorsunuz çocukların kaç yaşında çalışmıyor. O da doğru. Ha şimdi benim bir oğlum var o kadar içim ağlıyor ki. Ha, 32 yaşına girecek çalışmıyor. Yani Erdoğan ne yapsın bunlar? Şimdi düşündükten sonra doğru mu? Allah hepsi onlara da yardım. Onların işi de zor. Bizlerin daha çok zor. Ama hayırlısı.
Ama sanırım bir oy kaybetmiş.
Yani öyle söyleniyor ama.
Abim kaçtı gitti.
<laughs> Aynen ya aslında konusu konuşurdu da ben biraz da heyecan da yapıyorum. Allah size de güç kuvvet versin.
Sağ olun.
Yardım etsin. Allah hepimize ümmeti Muhammed'ine yardım etsin. Ne diyeyim?
Sağ olun.
Siz de Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun ablam.
Konuşurken de konuşuyorum. Heyecan.
Teşekkür ederiz. Seni kapak resmi. Kapak resmi yapayım. Tamam. Tamam. Tamam, söz veriyorum. Söz. Saygılar. Biz devam edelim. Sağ olasın. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu abi.
Nedeni var mı abi?
Nedeni ortada değil mi?
Nedir abi?
Ekonomi.
Bütün dünyada var diyorlar abim az önce.
Şimdi dünyada da var tabii ki ama şu an en yüksek enflasyon Türkiye'de, en yüksek fakirlik, en yüksek asgari ücretle çalışan sayısı ülkemizde belli. Tamam, asgari ücretle çalışanlar kimler? Belli bir mesleğe sahip olmayanlar veya düşük okul okumuş insanlar ama şu an okuduğu okulu yaptığı işi yapamayanlar da asgari ücretle çalışmak zorunda kalıyor. Neden? 8 yıl 10 yıl üniversite okuyor. Neden asgari ücretle çalışıyor mesela? Bunu da bir araştırmak lazım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Devam edelim. Abim merhaba. Erdoğan İmamoğlu abim.
Abi şimdi yorum yapmayacağım ben.
Tamam abim.
Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyorsun. İmamoğlu. İmamoğlu. Erdoğan mı İmamoğlu mu hanımefendi? İmamoğlu. Erdoğan mı İmamoğlu?
Abi İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Vallahi biz hiç iyilik görmedik şimdiye kadar.
Evet.
Valla bir kilo sebze alamıyoruz. Neden İmamoğlu? İmamoğlu da eleştiriyoruz.
Ondan iyilik gördük mü abi?
Vallahi iyilik, şimdi iyilik gördü ama onu da eleştirmek lazımdır. Şimdi bu otobüsler bilmem şu su bilmem ne, onlara hiç ilgilenmiyor.
Pahalı. Evet. Onlarda bir sıkıntı var diyoruz.
Vallahi sıkıntı var, orada sıkıntı var. Yani su doğal gazdan daha pahalı. Bu niye öyle oluyor?
Ama yine de Erdoğan'a ve İmamoğlu'na verir.
Yok, ben sürekli vermişim, yine de vereceğim de ama o da biraz millete ilgilensin.
Hem veririm hem de eleştiririm diyorsun.
Hem de eleştiririm.
Evet. Umarım sesini dinler de su fiyatları düşer.
Ha, kim olursa eleştiririz. Bizim hakkımız vardır. Biz bunlara oy verdiği zaman bizim eleştirme hakkımız da var.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Evet abi. Sağ olasın.
Bize baksınlar ya, millet hepsi perişan işte. Ha.
Teşekkür ederim.
Hadi güle güle.
Sağ olasın. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Yorum yok.
Tamam abim. Saygılar. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Bir kere Erdoğan'ın aday olması kanunen yasak. Niye böyle bir soru sorup millete yapıyorsunuz?
Erken bir seçim olursa
Fark etmez ki zaten
kanun diyor ki erken seçim olursa diyor Erdoğan aday olabilir.
işte kanunu Erdoğan'a göre uydururlar. Erdoğan'ın zaten şu anda yani aday olması yasakken siz bu şekilde kamuoyu topluyorsunuz.
Bir şey sorabilir miyim abim?
Evet.
Erdoğan bir önceki seçimde de olamaz dediler. Oldu.
Tamam işte bunun işte kılıfını uyduruyorlar.
Kazandı da.
O yüzden yani bizim tüm halk olarak bu adaletsizliği en başta durdurmamız lazım. Yani zaten 22 senedir başımıza, yeter artık emekli olsunlar. Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan İmamoğlu.
Efendim?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu. Abi şu durumda çok güzel İmamoğlu çalışıyor. Aşağı yukarı iki dönem İstanbul'un her ihtiyacını yapıyor. Hırsızlık yok, yalan yok, dolan yok. Her şey çok güzel. Ama 22 senedir Tayyip Erdoğan hiçbir şey yapamadı. Hep zenginler için oldu. Zengin iyice zengin, fakir iyice fakir oldu.
Abi baba yaptı emeklersin gözünde dursun.
Onun için bu böyle olmaz. Yazık günah yani. Tüm memlekete yani. Dünyanın en güzel memleketinden birisi burası. Onun için öyle yani. İmamoğlu inşallah gelirse bu işler biter. Rüşvetler olmaz.
Sağ ol.
Doğru budur.
Erdoğan İmamoğlu abi.
Sonuna kadar Erdoğan abi.
Neden abi?
He?
Evet, neden?
Valla bunlar bizim yaşlar bizden daha iyi bilirler gençleri. Önceden hastane kuyruklarını beklerlerdi. İlaçlarını alamazlardı. Hastalarını rehin olarak kalktığı zaman da tamam mı? Senet imzalarlardı. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi hastaneye gidiyorsun. Çok güzel hizmetini görüyorsun. İlaçlarını alabiliyorsun. Önce alamıyordun. Ben 45 yaşında bir insanım. Ben görüyorum o yılları sonuçta. Ama bizim insanımız nankör bir insan. Niye biliyor musun nankör? Hizmet yapan değil de hani Erdoğan karşısında affedersin bir şeyimi, ayakkabımı koysam o ayakkabıya oy verin der, Erdoğan'a oy vermem derler. Niye biliyor musunuz? Hizmet yapan değil, hizmet yapmayan bu insanlar lazımmış demek.
Nankör diyorsun da 22 yıldır Erdoğan kazanıyor. Demek ki nankör değil abi.
Hayır, o yönden demiyorum ben size. Bak şu anki durumda diyorum ben. Şu anki şeyi anlatıyorum. Şu anda Nankör sizlersiniz abla. Sizlersiniz. Sizlersiniz. Çok şükür Erdoğan'cığım, çok şükür MHP'liyim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Abim <laughs> devam edelim. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ya nasıl bir soru bu ya?
Niye kötü mü?
Tabii ki İmamoğlu. <laughs> Hayırdır inşallah.
Niye ablam soruyu beğenmedik?
Ya niye sordun ki? Görünmüyor mu? Belli değil mi?
Ya belli olmuyor ablam.
Olur olur, bellidir belli. İmamoğlu. İmamoğlu. Diğerini şey bile yapmıyor.
Atladı diyorlar ama.
Düşünmüyoruz bile. Hiç o hayal o hayal.
Sağ ol ablam. Kardeşim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ya hocam yorum yapmak istemiyorum ya. Neden? Çünkü korkuyoruz artık yorum yapmaya.
Evet.
Ondan dolayı.
Soy isim alayım yeter.
Soy isimden de korkuyoruz hocam.
Sağ olsun. Erdoğan İmamoğlu abi.
Erdoğan.
Neden abi?
Ondan büyük bir lider var mı daha?
Yok mu abi?
Ben 64 yaşındayım. Gelmiş geçmiş bütün hükümetleri gördüm, geçirdim.
Evet.
Daha böyle bir Türkiye, daha böyle bir çağ görmedi.
Evet.
Gerçek görmez de.
Görmez de diyorsun.
Gerçek söylüyorum.
Bu yüzden Erdoğan'a devam.
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Erdoğan İmamoğlu.
Akıllanmadılar ya.
Neyse abim. Sen soru ayrı abi.
He? Tamam sen ki konuşuyor musun?
Neyse senin tamam.
Sana gidebilirsin.
Sen ona karışma abim. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu adam gibi adam.
Evet.
Bak fakirlere para verdi. Erdoğan ya yürü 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 git be.
Bir taş koydu mu daha 7 seneden beri burada?
Neyse.
Siz ya abi kızdırdı benim tansiyonum var.
Evet. Yok yok abi. Erdoğan. Evet. Neden İmamoğlu?
Erdoğan İmamoğlu dürüst adamdır. Bu İmamoğlu gelse milletin cebi para görür.
Evet.
İyi bir adam, kültürlü, okumuş bir adam. Bu adam bizi kalkındırır.
Az önce abimiz dedi ki diploması yok.
Kimin? Onlar yalan atıyorlar, dümenciler ya. Tayyip'i bilmiyorsun, üç kula. Hadi öptüm seni.
Sağ ol abi. Yok. Hanımefendi merhaba. Erdoğan İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden? Sizin abla?
Ben Selahattin Demirtaş diyorum.
Evet. Neden Demirtaş?
Neden Demirtaş?
Biliyorsunuz içeride aday olamıyor.
Aday olamıyor çünkü engel oldular aday olmasına.
Evet. Peki Erdoğan İmamoğlu aday olsa?
Yani şöyle söyleyeyim şimdi Erdoğan gitmiş olsa İmamoğlu da gelse aynısı olacak. Değişen hiçbir şey olmayacak.
Vermez miyiz?
Ben hiçbirine vermem. Selahattin Demirtaş diyorum. Onun da hapisten çıkmasını istiyorum. Eğer bu Türkiye'de adalet varsa zaten çıkar ümidiyle bekliyoruz. Şu anda bir seçim var. Seçime doğru gidiyorlar herhalde. Bir de şey var bu aynı şekilde. İnşallah bekliyoruz, belki çıkar.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Erdoğan İmamoğlu abla.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Öyle İmamoğlu.
Seviyoruz.
Hayatımızı kurtaracak. Tabii çok seviyorum.
Nasıl kurtaracak hayatımızı?
Kurtaracak.
Az önce abimiz dedik ki suya çok fazla zam geldi.
Aa, desinler.
Otobüs diyor çok pahalı.
Desinler onlar.
Evet.
Gördü, hayatı görüyorsunuz ne olduğunu.
Kurtarır mı İmamoğlu?
Kurtaracak tabii.
Evet. Teşekkür ederim.
Kurtaracak. Ben teşekkür ederim.
Erdoğan İmamoğlu ablam. Sağ olasın.
Erdoğan İmamoğlu var mı ablam yok? Erdoğan mı İmamoğlu mu hanımefendi? Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan'ı izledik 23 senedir. Artık bir de İmamoğlu'nu deneyeceğiz.
Biz de onu mu izleyelim diyoruz abi?
Tabii onu gördük. Bir de onu görelim. Aradaki farkı görelim. Ona göre bakalım. Hep aynı oluyor. Ama değişik olsun bakalım. Ama bu kötü olursa tekrar Erdoğan'ı seçeriz.
Sağ ol abi.
Olay bu.
Teşekkürler. Erdoğan İmamoğlu hanımefendi.
İmamoğlu.
İmamoğlu teşekkürler. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu canım benim.
İmamoğlu sağ olun. Sizin hanımefendi Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu tabii ki, ne Erdoğan'ı. Yani ben burada yaşamıyorum ama kesinlikle Erdoğan'dan halkın bir kurtulması gerekiyor yani.
Bir de içeri almayacaksın.
Nerede yaşıyoruz?
Almanya'da.
Orada nasıl durumlar?
Orada durumlar iyi şu an bence. Buradan çok daha iyi.
Sürünüyoruz diyorlar. Daha kötü durumda diyorlar.
Hayır, kesinlikle değil. Tabii ki bir enflasyon farkı dünya çapında var. Ama bence bu Türkiye için çok daha farklı bir durum. Yani her anlamda araba olarak, elektronik cihazlar olarak, yaşam şartları, imkanlar olarak bence Türkiye çok kötü durumda. Ben 8-9 aydır yokum. Geldiğimde daha kötü bulduğumu düşünüyorum.
8-9 ay sonra gelince.
<laughs> Ben yarın gidiyorum, bir daha da gelmem.
Sağ olun.
<laughs> Kolay gelsin.
İyi günler. Son soruyu sorayım bitireyim. Erdoğan İmamoğlu ablam. Ablam son soruyu da size soralım. Erdoğan mı İmamoğlu mu ablam?
İmamoğlu. Tabii ki.
Çok şey var, çok.
Dürüst adam.
Sağ olun. Siz ablam?
Aynısı.
İmamoğlu teşekkürler. Size de yayını kapatıyorum. Teşekkürler.